Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın 1-15 Mart arasındaki akıllarındaki kişinin duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Evet sevgili akrepler, aklınızdaki kişinin, bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığımız bir düşünülmesin. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir. Bu görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Aklınızdaki kişinin 1-15 Mart arasındaki ruh hali ve genel durumuyla alakalı sizlere öngörü yapacağım inşallah diyelim ve yine bu süreçte sizlere yardımcı olabilmesi adına şöyle bir tane işaret kartı çekeceğim. Dilerim ki bu süreçte ihtiyacınız olan işareti alabilirsiniz. Size ihtiyacınız olan rehberliği yapabilir çektiğimiz kart. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa aklınızdaki kişi niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili akrep burçları. Şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstereceğim, bir göz atın. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada sizler fincana göz atarken bana kişisel olarak ulaşmak isteyenler olursa diye Instagram adresimin ve WhatsApp hattımın da videonun altında ekli olduğunu hatırlatmak isterim. Oradan bana kişisel olarak ulaşabilirsiniz sevgili akrep burçları. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin duygu durumuna. Dediğim gibi şimdi bir kere şöyle söyleyelim. Yani aklınızdaki bu insan hayatınızda hangi pozisyondaysa, eski sevgili, eski eş, belki hali hazırda görüştüğünüz partneriniz ya da bir arkadaş, dost, aile bireyi, biraz hayatının karışık olduğunu söyleyebilirim. Ne demek bu karışıklık? Yoğun. Yani bu aklınızdaki insanın hayatı bu süreçte 1-15 Mart arasında oldukça yoğun görünüyor. Koşturmalarının olacağı, telaşlarının olacağı bir süreç olacak gibi duruyor. Yani bu insan böyle evinde oturan, işsiz güçsüz biri değil ya da öyleyse bile yani bu süreçte bazı böyle işle güçle alakalı koşturmaları olacak gibi duruyor. Şimdi sizinle alakalı duygu durumuna gelecek olursak tabii ki en çok merak ettiğiniz şey eminim ki budur. Yani beni aklına getiriyor mu veya işte ben onu düşünüyorum, o beni düşünüyor mu gibi bir şeyse kesinlikle bunun karşılıklı olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle aklına geliyorsunuz. Kesinlikle hatta bu ara bu süreçte daha böyle bir yoğunlaşabilir size. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz, görüşmediğiniz biri ise bir adım atma ihtimali de yüksek. Bakın hani kimseyi böyle gereksiz ümitlendirmek istemem ama böyle bir durumda söz konusu gibi duruyor. Küsler ve dargınlar için söylüyorum bunu. Yani arada bir dargınlık, küslük, konuşmama, görüşmemek gibi bir durum varsa bu süreçte 1-15 Mart arasında böyle bir adım, barışmak adına bir adım gelebilir. En azından bir iletişim kurmak isteyebilir sizinle. Ama hali hazırda Hayatınızda olan birisi ise bu zaten, yani halen görüştüğünüz, konuştuğunuz ama kafanızda takılan şeyler varsa onunla alakalı yeterli ilgiyi, sevgiyi vesaireyi de göremiyorsanız bunun da yine karşılıklı olduğunu, yani duygularınızın karşılıklı olduğunu, size istediğiniz ilgiyi, sevgiyi veremiyorsa bile aslında bunu hissettiğini ama biraz zamansızlık problemi olduğunu, daha böyle kendi genel hayatıyla alakalı uğraşları olduğunu da söyleyebilirim. Asla içinizden böyle sevilmiyorum, istenmiyorum, düşünülmüyorum gibi bir şey geçmesin. Biraz böyle karakter farklılığı da var gibi sevgili akrep burçları diyorum. Bunun yanı sıra yine bu aklınızdaki insanın problemleri de var. Yani bakın kendini bir kalabalık içerisinde ama yalnız hissediyor. Bakın bu çok önemli bir problemdir. Yani evet, bu insanın etrafında insanlar var. Bu insan yalnız değil. Belki sosyal çevresi, arkadaş çevresi birçoğumuza göre daha bile fazla olabilir. Ama kendini yalnız hissediyor. Yüksek ihtimalle hani paylaşım yapabileceği ya da doğru paylaşımda bulunabileceği çok da böyle eşi dostu yok gibi. Eşi dostu var ama kendisiyle alakalı, belki dertleriyle, tasalarıyla alakalı ya da belki mutluluklarıyla alakalı bile çok böyle paylaşım yapabilecek durumda arkadaş çevresi ya da dost çevresi de olmadığını söyleyebilirim. Aslında kısmetli bir insan, aslında büyük büyük kısmetleri var. Aslında bu süreçte de yine fark edebilirse bazı kısmetler karşısına çıkacak. Bakın bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Ama bunları çok da böyle görebilecek, fark edebilecek bir kapasitesinin de olmadığını düşünüyorum. Yani yanlış anlaşılmasın, bu insan işte sorunlu bir insan demiyorum. Sadece şu ara hayatındaki yoğunlukla, belki bunun yanı sıra o yalnızlık hissiyle çok böyle hani bazen önümüze bazı fırsatlar geçer, her zaman geçer ama değerlendirme açısından zamanlama olarak çok bu süreçte bu fırsatları değerlendirebileceğini düşünmüyorum diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken de tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek isterim. Genel açılımlarda ne diyoruz? %100 nokta atışı yapmamız mümkün olamayabiliyor. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mutlaka ay burçlarını bile dinlesinler. Çünkü böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun yükselen burcunuzu özellikle dinlemeniz de çok önemli oluyor.
Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken tabakta gördüğünüz gibi aktı. Şöyle hemen önüme alarak devam edeceğim. Şimdi sevgili akrepler, bakın aklınızdaki insanın aile huzuru da, yani ev, yaşantı yeri, yaşam alanı, kiminle aynı hanede yaşıyorsa bu insanlarla alakalı da bazı problemleri var. Bazı sıkıntıları var. Çok böyle ya kendini izah edemiyor ya karşısındakileri, yani her kimle yaşıyorsa tabii ki siz bunu daha iyi bilirsiniz. Anne, baba, kardeş, belki evliyse eş, çocuklar, belki sizinle aynı evde yaşıyor, belki eşinizle alakalı dinliyorsunuz, bilemiyorum. Ama böyle bir sıkıntıları, iletişimden kaynaklı bazı sıkıntılar var gibi duruyor hanesinde. Hane halkıyla dediğim gibi ya kendini doğru ifade edemiyor ya karşısındaki insan onu, yani karşısındaki insanın anlattığı şeyleri doğru pencereden bakamıyor. Böyle bir iletişim problemi kesinlikle var. Çok ilginç bir şekilde bir cami çıkmış. Yani belki bu süreçte bu aklınızdaki insan, özellikle görüştüğünüz bir insansa tavsiyede bulunabilirsiniz. Bazı ziyaretler yapabilir. Yani inancı gereği. Örneğin işte Müslümansa bazı camilere gidip dualarda bulunabilir ya da hangi dine mensupsa o dinin gerektirdiği yerlere gidip duasını etmeli diyor bize burada. Biraz maneviyata yönelmesi gerektiğini daha doğrusu burada bize fincan gösteriyor. Özür dilerim, tabak gösteriyor. Dediğim gibi bu görüştüğünüz biri ise, hani küslük, dargınlık yoksa bu insanı bu konuda içten içe, alttan alta böyle uyarabilirsiniz. Kendi inancı gereği gitmesi gereken o inancının işte nerede ibadethaneleri varsa oralarda böyle biraz maneviyatla alakalı bir böyle huzur bulması gerektiğini, belki biraz dualara sarılması gerektiğini, bazı problemlerini böyle dualarla aşabileceğini söylüyor bize burada tabak. Görüştüğünüz biri ise mutlaka bu konuyla alakalı onu uyarın derim. Bunun yanı sıra bir tane de insan var ki hanesinin dışında niyetinin asla iyi olduğunu söyleyemem ona karşı. Yani onun böyle sıkıntıda olması, sıkıntılı olması bu insanın hoşuna gidiyor. Hatta bazı sıkıntılara da bu insan sebebiyet veriyor gibi duruyor diyerek fal yorumu burada sonlandırıyorum efendim. Çünkü zaten bilenler biliyor ki böyle genel fallarda ben öyle çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Çok böyle ayrıntılarda boğulduğumuz zaman malum kişiselleştirmiş oluyoruz falı. Şimdi efendim videomuzun başında sizlere, siz sevgili akreplere işaret olsun diye bu süreçte yardımcı olabilmek adına bir tane işaret kartı çekmiştik. Kartınızı açacağım. Çıkan mesajı sizler için okuyacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum. Hatta abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açarsanız Yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz diyorum sevgili akrepler. Ayrıca videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelsin diyorum ve kartınızı açtım. Tutku kartı geldi. Gelebilecek en romantik kartlardan biri. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan diyor siz sevgili akreplere. Akrep dendi mi zaten insanın aklına gelebilecek en net şeylerden biri tutkudur. Seksiliktir, çekiciliktir, cazibedir. Tam sizlik bir kart geldi ve bence herkes kendine göre, kendi hayatına göre alması gereken mesajı da almıştır diye düşünüyorum efendim. Bir sürçülisan ettiysem öncelikle affola diyorum. Sonrasında dışarıdan gelen korna sesi, araba sesi, <laughs> insan sesi, bu tür seslerden dolayı verdiğim rahatsızlıktan dolayı hepinizden özür diliyorum. Ve elbette ki bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.